Herkese merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda sizinle birlikte geçmişten bugüne kadar yaptığımız projeleri birlikte inceleyeceğiz ve en iyi yedi tane Arduino tabanlı projeyi seçeceğiz ve yediden geriye doğru sıralamaya başlayacağız. Bu yedi tane projenin en sonunda bir tane bonus projesi olacak. Onu da size açıklayacağım. Eğer bu projelerin arkadaşlarınıza faydası olacağını düşünüyorsanız kendi sosyal medya hesaplarınızda veya arkadaşlarınızla bunu direkt olarak paylaşabilirsiniz. Bu sayede onlar da kanaldaki yaptığımız projelerden faydalanmış olur. Bu proje sayesinde aslında geçmişteki yaptığımız çalışmaları hatırlayacağız ve daha önce izlemeyenler varsa o projelerimizi izlemenizi sağlayacağız. Şimdi isterseniz vakit kaybetmeden hemen projeleri incelemeye başlayalım. Ben burada yedi numaraya Bluetooth'la akıllı lamba yaptığımız projeye ekledim. Burada NeoPixel kullanarak ve Arduino kullanarak çok güzel bir lamba yapmıştık. Bu lamba isterseniz farklı efektler, animasyonlar yapıyor. İsterseniz de gece lambası gibi sabit yakabiliyorsunuz. Hatta parlaklığını vesaire de çok rahat bir şekilde ayarlayabiliyordunuz. Bu lambanın en büyük özelliklerinden bir tanesi de üç boyutlu yazıda çıkarmıştık ve dışına da kağıt kaplamıştık. Şimdi isterseniz bir bakalım neler yapmışız. Gördüğünüz gibi burada telefondan değiştiriyoruz. Herkese merhaba arkadaşlar, ben İlge. Bugün sizlerle yine çok güzel bir proje yapacağız. Akıllı telefonlardan kontrol edebileceğiniz Bluetooth üzerinden haberleşen bir akıllı lamba yapacağız. Yalnız tek eksiğimiz malzemeler. Ofiste malzememiz kalmamış ve biz bunu fark etmedik. O yüzden şimdi hemen robotistan nokta com'a gidip malzemelerin siparişini vermemiz gerekiyor. Şimdi siteye girdik ve projemiz süper. Bak yani çok güzel oturtturmuşuz. Eski videoları izlediğimde de gerçekten ne kadarlık bir iyileştirme yaptığımızı görebiliyorum videolarda ama bu video gerçekten yine girişi hoşuma gitti.
Lazım olan malzemeyi seçeceğiz. İlk önce Arduino Nano'dan başlıyorum. Yine kontrolcü olarak Nano kullanacağız çünkü ufak bir alana ihtiyacımız var. Sepete ekliyorum.
Tamam, buralara geçelim bakalım biraz.
beş volt bir amper.
Bu videoları izlerken de bu aradan çok detaylı bir şekilde göstermek yerine başlangıcı ve sonucu gösterip hafif üzerine yorum yapıp bir sonraki videoya geçeceğim.
Beslemeyi yaptıktan
Yoksa öbür türlü videomuz çok uzayacak.
sonra sinyal ucundan burada görmüş olduğunuz tüm ledleri istediğim ve sinyal alma
Gördüğünüz gibi NeoPixel kullanıyoruz. Bu arada bu videodaki en önemli özelliklerden bir tanesi şurada basmış olduğumuz parçalar ahşap gibi görünen bir filamentten bastık aslında. Bastığınızda hatta ahşap kokusu bile geliyor. Dokusu da aynı şekilde ahşap gibi oluyor.
direkt aşağı bağlanabilir.
Şöyle bakalım en son neler olmuş.
Eğer default olarak açıksa bunu da kapatıyoruz.
Gördüğünüz gibi lamba burada.
Artık upload butonuna basabilirim ve kodu buraya kaydedeceğim.
Şurada başlıyor herhalde artık.
Artık burada tıkladığınız anda veriler lambanıza gidecektir.
Gördüğünüz gibi süper bir lamba olmuştu. Bu hala ofiste duruyor bu arada. Ara sıra böyle yakıp kullanıyorum ben de.
Siz rahatlıkla bu projeyi gerçekleştirebilirsiniz.
Gördüm.
Malzemeler de çok basit, proje de çok basit. Zaten bütün kodlarını, her şeyini aşağıda vermiştik. Bunu rahatlıkla yapabilirsiniz. Ve altı numaralı projeye geçtiğimizde de G P S hız ölçer yapımı videomuz var. Burada G P S kullanarak Arduino ile giderken ne kadarlık bir hızda gittiğini ölçümlediğimiz bir proje yapmıştık. Bu proje gerçekten çok kompakt olmasıyla güzeldi ve ekranda çok efektif bir şekilde sizin hızınızı göstermesi benim çok hoşuma gitmişti. Şimdi projeyi bir izleyelim.
Herkese merhaba arkadaşlar. Çok güzel bir proje videosuyla
Bu da eski videolarımızdan, zaten çekimlerden vesairelerden anlaşılır mutlaka. iki bin on sekiz Temmuz ayında yayınlamışız.
karşınızdayız. Bu videomuzda sizinle birlikte G P S modülünü kullanarak sonra ikiye ayrılacak.
Evet, burada gene dar alanda paslaşmalar yapmışız.
Mesela şuraya geldim. Bunu şuraya koyacağımız bir tane buton üzerinden
Vay, şema çok temiz ama bak. Şemayı çok temiz yayınlamışız.
devre kartını
Bu arada ben bu projeyi birkaç kez kendi R C arabamda kullandım. Bayağı yani hani günlük yaşamda da, yani tabii ki bu şey işlerle ilgileniyorsunuz, günlük yaşantınız oluyor. E, işinize yarayacak bir proje. İlla bu G P S modülleri farklı G P S modülleriyle de yapabilirsiniz.
yaptığınız en yüksek hız sürekli olarak ekranda kalır. Böylelikle
Bak arabamız minik. Bu bizim eski araba.
Arkadaşlar G P S'in testine çıktık. Şu an arabayla gidiyoruz.
Vay be, özlemişim bu arabayı da.
Yani yaklaşık olarak yetmiş kilometre hızla G P S ölçeri.
Evet. Süper. Bu projeyi de bu şekilde tamamlamış olduk. beş numarada ise kendi ofisimiz için tasarladığımız otomatik perde projesi var. Bu proje gerçekten günlük yaşantıya da yansıyan en iyi projelerden bir tanesiydi. Otomatik olarak perdeyi açıp kapatmanız gerekiyor. Bizle perdeler arasında bir yazıcılarımız vardı. üç boyutlu yazıcılar sürekli böyle uzaktan açmak zor oluyordu. Ve buna biz bir kumanda yaptık. Aynı zamanda otomasyon sistem yaptık. Eğer bunun gibi otomasyon sistemler görmek istiyorsanız da bunu aşağıda belirtebilirsiniz bize. Bu tarz videolarda bol bol yayınlamaya çalışırız. Bir tane step motor ve buradaki kablosuz haberleşme sayesinde perdeleri istediğimiz gibi açıp kapatabiliyorduk. Bu gerçekten bayağı keyifli olmuştu. Öbür türlü ön tarafta yazılar, arkada perde olunca oraya ulaşması bayağı bir zor oluyordu. Videoyu bir izleyelim ve bakalım nasıl bir giriş yapmışız. Gördüğünüz gibi yani bu, bu proje gerçekten çok iyiydi ya. Gerçekten çok iyiydi. Bu arada biz bu perde uyguladık ama sizin elinizdeki perdeler daha farklıysa onlara da kendi çiziminizi yaparak uygulayabilirsiniz ama mantık tamamıyla aynı olacağı için bir sıkıntı yaşamazsınız.
Herkese merhaba arkadaşlar, ben İlge. Bu hafta yorumlarda bizden sıkça istediğiniz otomatik perde projesini yapacağız ve bu projede kendi haberleşme modüllerini Arduino ve Step Motor kullanacağız.
Süper, bak yorumlara göre yapmışız.
Şimdi isterseniz hemen projemizin hazırlığını yapalım.
Malzeme almalar.
Çekimleri güzel yapmışız. Yani amatör gibi görünüyor şu ana göre ama güzel yapmışız yani.
Kartları olarak biz N R F ile Arduino'nun bağlantılarını yaparak başlayacağız.
Evet, burada N R F modülü kullanmışız.
Şimdi bu bağlantıları
Eğer N R F modülü kullanmak isteyenler varsa kodlar aşağıda.
yaparken de ekrandaki şemadan yararlanabilirsiniz.
Yani o videonun aşağısında ben tüm videoları video açıklamasına koyuyorum. Oradan izleyebilirsiniz. Burada dar alanda paslaşmalar olmuş birazcık.
Yani regülatör üzerinden gelen voltaj dalgalıysa stepper, yani
N R F modüllerle alakalı çok soru geliyor aslında. Bu N R F modüllerimizin her N R F'li videomuzun altına kodlarını koyuyoruz. Onlar çalışan kodlar. Yani bizim kendi kullandığımız videoda kullandığımız kodlar. O yüzden onlara gidip kendi kodunuzu o koda göre şekillendirebilirsiniz.
bizim step modülünü
Ve bu projelerde N R F'lerin hepsine bahsediyoruz.
ayarlamamız gerekiyor.
N R F'in oraya bir kondansör bağlamak gerekiyor giriş kısmına.
Zaten size kartını
Ona dikkat etmeniz gerekiyor. Genellikle koddan değil, oradaki donanımsal eksiklikten çalışmıyor.
bu alabilirsiniz.
Bakalım şu şeyi nasıl yapmışız?
Bu şekilde alabilirsiniz. Artık kod kısmını tamamladık.
Evet, geldik perdemizin oraya. Bunu oraya geçirdik, taktık. Süper. Burada yalnız şu var. Yani kablosuz kumanda ama kablosuz kumanda kablolu elektrikle çalışıyor. Burası biraz bak tuhaf olmuş aslında. Onu pille çalıştırmak daha güzel olurdu. O zaman öyle düşünmemişiz ama. Abi çok iyiydi bu ya. Gerçekten çok iyiydi.
Yapmak bile aslında çok kolay. Önemli olan projeyi adım adım anlayabilmek ve bunları adım adım uygulayabilmek. Her adımı zaten doğru uyguladığınızda bir sonraki adımı tamamlamak için hazırsınız demektir.
Eğer bu tarz ev otomasyonu projelerine, bu tam ev otomasyonu gibi değil ama ev otomasyonu projelerine ağırlık vermemizi isterseniz arkadaşlar bunu belirtin. Buna göre de yeni düzenlemelerle yeni videolar çekebiliriz. Ve dört numaraya geldiğimizde de YouTube kanalımızın abone sayısını yaptık. Evet, YouTube abone sayıcı.
Buradaki
Şimdi bizim YouTube gelişim sürecimizde aslında sürekli olarak kanal büyümeye başladığında sürekli olarak abone sayısını takip ediyorsun. Yani biliyorsun aslında yarından bugüne yüz kişi artacak mesela ama o sürekli sayıya bakıp o mutluluğu yaşamak gerçekten güzel bir şey. Şu an hatta ben kişisel kanalımda bu mutluluğu şu an yaşıyorum. Orası daha küçük bir kanal. elli bin abonedeyiz. Robotistan bugünlerde yüz bin oldu zaten. O yüzden biz de bir E S P ile abone sayıcı yapalım dedik. Oradan sürekli takip edelim ve yani hani oradaki gelişmeleri takip ettiğimizde de bazı aksiyonlar almamız gerekirse mesela işte elli binde bir çekiliş yapmıştık. yüz binde şunu yapalım gibi aksiyonları biraz daha rahat tahmin edebiliriz ve takip edebiliriz diye düşünmüştük. O yüzden E S P tabanlı, yani internetten veriyi çeken bir abone sayıcı yapmıştık.
Herkese selamlar arkadaşlar. Bugün farklı bir proje yapacağız. Bizim aslında bir eksiğimiz var.
Evet.
Fatih,
Ve bu proje bizim ayakta çekmeye başladığımız projelerden bir tanesi. Yani masa başı değil de artık ayağa kalkıp böyle biraz daha yürüyerek aksiyon dolu projelerden bir tanesiydi, hatırlıyorum bunu.
nasıl bir eksik? Sen söyle istersen.
Bizim eksiğimiz güncel olarak
on altı Şubat iki bin on dokuzda yayınlamışız.
YouTube'da kaç tane takipçimiz var, eksiliyor mu,
Ve Girelim bakalım.
Bugün projemizin farklarından bir tanesi
İcat çıkar. Bu arada arkadaşlar bu şey de aslında bu tarz çok ekstrem projeler. Tam ekstrem bu değil ama gene onlara giriyor gibi. İcat çıkar konsepti altında aslında paylaşıyorduk. Daha sonra tabii ki o ekstrem projelere birazcık ara verdiğimiz için İcat Çıkar serisi mini biraz yapmamaya başladık.
Bugün projemizin farklarından bir tanesi de gerçek zamanlı olarak bunu yapacağız. Yani önceki projelerimizde kısmi olarak deniyorduk en azından çekimlerin birazcık daha hızlı olabilmesi için.
Aa, şu tam ekran yapayım şurayı.
Ama bu sefer birebir sizle birlikte bize deneyimleyeceğiz. Yani projenin çalışıp çalışmadığını açıkçası biz de bilmiyoruz. Bu da şöyle büyükçe bir şey.
Hmm.
Display'in içerisinde de sekiz çarpı sekiz mat I D sıfır bir tarih yazıyor.
Aslında bu büyük ekranı yapalım demiştik. Elimizde böyle bir şey vardı. Ben de onu, bunu daha önceden hiç kullanmamıştım bu arada.
<laughs> Bir animasyon var burada ama bu arada bir şey
Bu ekranın çalışma şeyini çözemedik.
bakalım com portlara geldi direkt.
Onu çözmek uzun sürecekti. O yüzden ben bunu yapmayalım dedim. Çünkü bizim proje çekmek için genellikle, yani video çekmek için genellikle bir günümüz oluyor. Ben çünkü farklı işlerimde olduğundan dolayı o günü ona ayırdık. O gün içerisinde yetişmeyecek diye ben birazcık projenin konseptini değiştirmiştim diye hatırlıyorum.
Şeyi şu U S B belleği atmak için dört tane bilgisayar gezdim. Dördüncü en son atabildik. Benimki ektim çalışmıyor. Zaten bu bitmedik.
Evet, C D ROM bulamamıştık.
Programı ben açtım. Resetliyor. Bilgisayardan buraya veri gelirken veri geliyor ama anlamlandırmada bir takayım, bunu sabit düşünüyorum abi. İşe bağlamam gerekiyor aslında şu dört kabloya. Bir, bir tane R S iki yüz otuz iki dönüştürücü alsak. Fatih Bey çekiyorsunuz ama <laughs> ilerleyemiyoruz. Ya şimdi şöyle bir durum var. Biz aslında bu programdaki kodu doğru şekilde Arduino ile buna göndersek de buradaki cihaz kabul etmiyor. Şimdi onu düşündüm, o aklıma geldi. Yani bu cihazın içerisinde bir sıkıntı olabilir.
Evet, doğru. Cihazda bir sıkıntı vardı sanki.
Yani bir problem olabilir. Bilgisayardan programlanmadığından dolayı. Benim fikrim buna devam etmemek. Hem çok
Zaten şu cihazın kumandasını gördünüz mü bilmiyorum ama cihaz o kadar kompleks bir şey ki. Büyük ihtimalle protokolde de farklı bir şey vardı. Bu cihazı hala kullanmadım bu arada. Öyle bir zaman bulamadığım için.
O zaman tezgah topluyoruz.
Bak şurada kumandaya bak. Yani şu kadar tuş var. Çok ciddi donanımlı bir cihazdı. O yüzden bunu kullanmadık. Çünkü bunu çözmek büyük ihtimalle bir, bir gün alacaktı zaten.
Göstermek için bir tane yedi segmente ihtiyacım var. Uzun yıl bilmeyin.
Sonra bunu yedi segment display'e döndürdük.
Yani bu bizi bayağı götürür. Şimdi bunu kullanacağız. Bunun kullanımı zaten bayağı bir basit aslında.
Ya bu video çok çok yani en keyif aldığım videolardan bir tanesiydi çekerken.
Arduino ile bir kare C Z'den direkt haberleştirebiliyoruz. E S P'de zaten Arduino alıp geleyim.
Gerçekten güzeldi.
Daha sonra proje için de almıştım. Bir tanesi de böyle büyük asarız diye almıştım. Herhalde şu mantık gibi bir şeyler yazabiliriz. Problemler bitmiyor. Bir tane sünger çift taraflı bantla bu oyun kartımı buraya yapıştıracağım.
Google A P I kullanmıştık burada arkadaşlar aynı zamanda.
Oya oya gideceğim. Hatta matkap Dremel yerine biz burayı böyle testereyle bile P seksen iki altmış altı yapabilirsiniz.
Bir bakalım neler oluyor.
Sadece burada A P I keylerinden Google platformundan her veri istediğinizde size orada bir counter var. Orada bir sayı ekleniyor. Bunun da belli bir sayıdan sonrası ücreti hali.
Evet ya, çok güzeldi ya bu.
Bağlanacağı ağın adını ve şifresini girdim. E S P seksen iki altmış altı çekiyoruz ve buradaki elli üç bin
elli üç bin. Bak elli üç bin altı yüz elli dört abonemiz varmış. Ne kadar, ne zaman yayınlamışız? on altı Şubat iki bin on dokuz. Bir senede elli bin abone kazanmışız, aynen öyle.
altı yüz elli dört kişiye de tek tek teşekkür ederiz kanalımızı takip ettikleri için. Videolar zaten bunun görünmesini istedik ve proje
Çok iyiydi ya. Evet, süper videoydu bu da. üç numarada ise en sevdiğim projelerden bir tanesi, yani çekmesinden ziyade izlemesi en keyifli projelerden bir tanesi L E D Küp projesini yaptık. Ve bu da ayağa kalkıp çekmeye başladığımız, Kadıköy'deki ofisimizde çekmeye başladığımız videolardan bir tanesiydi. Ama bunun çekimi iki gün sürdü. Proje kolay olmasına rağmen işçilik çok fazlaydı, ince işçilik çok fazlaydı. Gerçekten bizi uğraştırmıştı ve bu videonun çekiminde iki yüz gigabayt civarında bir çekim yapmıştık. Çok net hatırlıyorum.
Bu projeyi bize Instagram mesajlardan, YouTube yorumlardan, Twitter yorumlardan birçok yerden ilettiniz ve biz artık dayanamıyoruz.
Giriş güzel. Ne yazmışsınız bakın.
Proje yapacağız. Bugün yapacağımız proje L E D Küp projesi.
Bu arada bu L E D küp de hala duruyor ve çalışıyor. Abi çok güzel yapmışız ya.
Projemizde parçadan çok görsel güzellik bayağı bir ön plana çıkıyor.
Şu müzikler falan. Bak şimdi.
Şimdi isterseniz hemen şuradaki çekmecelerden parçalarımızı seçerek başlayalım.
Ya şu detaylar benim çok hoşuma gidiyor. Bilmiyorum ama sizin gidiyor mu ama çok güzel detaylar ya. Bak bak şurada şimdi ne var? Dürümcü, dürümcünün numarası var. <laughs> Bak şimdi. Pizza. <laughs> Süper ya. Çok güzel be. Yani bak bunu iki bin on sekiz Ağustos'ta çekmişiz. Yani neredeyse iki sene olmuş ama çok güzel çekmişiz ya.
Ve son olarak da breadboard'umuzu aldık. Bu breadboard'u projede kullanmayacağız. Sadece ledlerimizin direnç değerlerini test etmek için kullanacağız.
Bu arada bunu Fatih'le birlikte çekmiştim ama genelde vlog gibi çekelim diye karar vermiştik.
Şimdi hemen buradaki devremizdeki ledleri test etmeye başlayalım. Buradaki testimiz aslında şunun için olacak.
Evet bak Fatih burada.
Burada beyaz led
Hatta yani bir iki kamera yetmemiş, üçüncü kamerayı koymuşuz. O da bir action kameraydı.
kullanacağımızdan dolayı normal kırmızı yeşil ledlerde üç yüz otuz ohmluk direnç kullanmamız yeterliydi. Ama beyaz ledlerde birazcık daha düşük değerli direnç kullanmamız gerekir. Çünkü beyaz ledler diğer ledlere göre birazcık daha yüksek voltajlarda yanıyor. Ledin bacağına taktım. Şimdi buradaki ayarlı güç kaynağımıza beş volta L E D geçecektir.
Ve video gerçekten akıyor. Yani şu an takıldım izliyorum yani ama izlemeyeyim bu kadar.
Çok hızlı yani abi ledlerin dış kısmı şeffaf. Bir tane layer'da herhangi bir led'i yakmak istersek şu dış hatta yani artı hatta artı sinyalini göndereceğiz.
Gerçekten akıyor. Oo, hatırladım ya. Bunu bile anlatmıştık evet.
Artı bacakları işaretlediğim yerlere gelecek şekilde yerleştiriyorum. Ve yavaş yavaş arka taraftan ittirerek de çıkartabiliriz. Ve buradan çıkardığımız
Ya ben takıldım izliyorum. Videonun fullünü izlemek isterseniz aşağıya koyacağım ama gerçekten bu bunu çekerken de yani çekmesi değil, bunu izlemesi çok zevkli. Çekerken o kadar zevkli değildi. <laughs> Ama çok güzel olmuş. Bir sonuna doğru gidelim biraz daha. Çok zamanımızı almasın bu da. Abi şu müzikler çok güzel be.
kaçmıştı oraya. Ben burada aslında ledlerin yerlerini çok net şekilde görebiliyorum. Ve ledlerin de bacaklarının hangi yerlerde şu bacakları montaj kablosu alıp geliyorum.
Bak şimdi.
Hemen montaj kablosu alıp geliyorum.
Çok güzel. Çok hoşuma gitti ya.
Tek damarlı montaj kablomu da yanıma aldım. Şimdi yapmamız gereken dört tane montaj kablosuyla birlikte buradaki bağlantıları tamamlamak.
Ben bu videoyu uzun haliyle bu video çıktıktan sonra bir izleyeyim. Gerçekten çok iyi. Gerçekten çok iyi. Ya şimdi kendi çektiği video çok iyi çok iyi diyormuş demeyin ama gerçekten etkiliyor beni böyle şeyler. Akıcı bir şekilde gidiyor video. O yüzden çok iyi diyorum yani.
Lehimleri yaparken bağlantı bire iki bağlantı.
Fatih'in eline sağlık hakikaten.
Bak son haline doğru geliyor. Artık sonuna doğru geçelim.
Ve layer'ları uğraşıyoruz.
Biraz uzadı mevzu.
Gerçekten L E D küp kolay proje olmasına rağmen işçiliği çok fazla olduğu için sizi bayağı bir uğraştıracak ama sabrettiğinizde gerçekten çok güzel proje ortaya çıkartabiliyorsunuz.
Evet. Bak aynı cümleyi kurmuşum. <laughs>
Siz de çok kolay bir şekilde bu L E D projesini yapabilirsiniz. Sadece birazcık işçiliği fazla. Onun dışında herhangi bir sıkıntısı yok.
Bu arada aşağıdan çekim etkiliymiş ya.
Sadece L E D, jumper ve Arduino kullanmanız yeterli oluyor. Bu L E D küpü kullanarak da evinize isterseniz dekorasyon, isterseniz gece lambası olarak da kendinize göre kodlayabilirsiniz. Bu projenin tüm malzemelerini ve video içerisinde bahsettiğimiz malzemeleri video açıklamasında bulabilirsiniz.
Helal.
Bir sonraki videomuzda hangi projeyi yapacağımızı da yorum kısmına yazmayı unutmayın.
Abi kaç açıdan geçmiş. Oraya bakıyorum, oraya bakıyorum, oraya bakıyorum.
Bu yorumları değerlendirip aradan bir tanesini seçeceğiz.
Çok güzel. Süper. İki numarada ise çok etkileşimli bir robot var. Moonwalk yapan, böyle Michael Jackson gibi yürüyebilen veya farklı hareketler yapan Ottobot projesini gerçekleştirdik. İzlemesi çok en keyifli videolardan bir tanesi bu bence. Hatta en iyisi olabilir. Ottobot dediğimiz bir robotun burada onu projelendirmiş halini yapmıştık. Bakalım izleyelim ve bu iki bin on dokuz Aralık'tan, Aralık otuzu neredeyse iki bin yirminin başı aslında. Yani yeni videolardan bir tanesi. Bu robot da bu arada çok keyifli. Yani oynaması çok keyifli bu robotla. Bak geldik, müzik. Güzel bir müzikle geliyoruz.
Hoş geldin.
Kolay gelsin.
Eyvallah. Bugün efsane bir proje yapacağız. Ben de ona bakıyordum bir yandan. Otto D I Y diye aslında bir robot var. Bu robotun yapımını gerçekleştireceğiz. Ve yapımda kullanılan malzemeler hem az hem de üç D printer parçalar var. Bu sayede herkesin yapabileceği aslında bir robot.
Ya şu çekim tarzı benim çok hoşuma gidiyor ya.
Birazcık tabii malzemelerini ben size çıkartıyorum.
Yani böyle ben ayakta, Fatih hareketli, aktüel kamera gibi böyle çekiyor falan.
İlk kısmımızı ve depoya gideceğiz. Depoda malzemeleri tamamladıktan sonra gelip buraya kısımlarımıza bastığımızı basacağız ve elektronik kısmı montajladıktan sonra robotumuz ortaya çıkacak.
Çok hoş olmuş yani. Evet, tatlış geldi. Bu robotun da güzel yanlarından bir tanesi aslında çok az malzemeyle ve tabii üç D printer çıktısı gerekiyor. Yani üç D printer yoksa biraz sıkıntılı olabilir ama hatta bunun kağıtla yapılanları falan da olması lazım. Onlara bir bakın isterseniz. üç D printer olmasa da yapabilirsiniz yani aslında robotu.
Gördüğünüz gibi burada tüm malzemelere ihtiyacımız var ve tüm malzemenin linkini de video açıklamasına koyduk.
Depoya mı gideceğiz acaba?
Oradan erişip eğer bu projeyi yapmak isterseniz ulaşabilirsiniz. Şimdi depoya gidelim. Depo kodlarından gerekli malzemeleri seçip tekrar buraya geleceğiz.
Vay. Bir depoyu görelim bakalım.
İsterseniz hemen depoya gidelim. Orayı da bir kez daha görmüş oluruz. Malzemeleri de toparlayalım. Öncelikle A bölümüne gitmemiz gerekiyor. Çünkü A, B, C diye sıralı gittiği için biz
Bir dakika. Bu videoya özel depoyu ben size açıklayayım. Hemen şuraya gel.
daha görmüş oluruz. Malzemeleri de toparlayalım.
Bayağı bakalım.
Öncelikle
Dur dur. Bizim tüm mallar şuradan giriyor arkadaşlar. Şu ekranın mouse'u kaydediyor değil mi? Evet. Şuradan giriyor. Hepsi depoya buradan dağılıyor. Buradaki mal kabul kısmı burası aslında. Şu sağ tarafta birazdan göreceğimiz raflarda malzemeler hazırlanıyor. Burası genel kısımlar. İşte devam malları vesaireler buralarda hep.
A bölümüne gitmemiz gerekiyor. Çünkü A, B, C diye sıralı gittiği için biz de daha kolay toparlayabiliriz.
A bölümü.
İlk hedefimiz A üç.
Bak şimdi. Bu girdiğimiz yer A kısım. Ee, mesela şöyle göstereyim. Burada çekmecelerde hepsi var.
Buradan bir, iki, üç, dört tane
Ve siparişleriniz de bu rafların hemen arka tarafında şu şuralarda hazırlanıyor. Yani şu arka taraflar hep sipariş hazırlama yerleri.
servo motorumuzu aldık. A üç B dokuz var.
Bir adet bunu almış olduk. Evet.
A bir D altımız var. A bir D altı. Süper. U S B iki. Şuradan da bir tane U S B iki alacağız. Şurada görüyorsunuz, burada kodlar var. Bu kodlara göre aslında ilerliyorum. Şimdi A'ları bitirdik. üç.
Tamam, ben açıkladım senin yerine.
A, A, B, C'de bir şey almamız gerekiyor. C bir D on bir. Tarafa doğru gitmemiz gerekiyor. C bir D on bir. Bu da bizim aslında nanomuzu bağlayacağımız shield. Çıktıları daha rahat ulaşabileceğimiz bir
Hemen buluyorum. Aman Allah'ım, burada.
depo. <laughs> Depoda böyle kolay aslında bunu bulmanız.
Abi buna bilemezsin. Bayağı buldum ya.
Hadi abi projeye geçelim.
Servoların hazırlıklarını yapmam gerekiyor. Bunlar da artık ayak tarafına takılacak olan servolar.
Evet, S G doksan kullanılıyor bu projede.
Kulaklı olanı kullanacağız. Bu iki kulaklığın da
Ya burada detaylı anlatıyorum ama projenin detayına girmiyorum zaten. Başlangıç, yorumum ve sonuç olarak aslında size vereceğim bu videoda. Bu robot projesinin özellikle mesela pil problemi biz yaşamıştık şundan dolayı. Kalem pille kullandığınızda servo motorlar tabii akımı çektiği için çok verimli olmuyor. Daha sonra lipo pile falan döndük biz. Daha iyi bir sonuç elde ettik açıkçası.
şarjlı pilleri denedik. Bu pillerle de çok verim alamadık.
Bak söylemişiz zaten.
Sistemi lipo ile beslemeye karar verdik. Lipo pil biliyorsunuz.
Kesinlikle. Bak ya.
Ve robotumuzun son halde bu şekilde. Gerçekten tatlı bir robot oldu. Aynı zamanda mobil application yardımıyla da aslında burada hem farklı hareketler yaptırabilir veya yönlendirebiliyorsunuz. Tabii ki biped bir robot ve iki servo eklemli olduğu için ileriye gidişlerde istediğiniz gibi bir performansla ilerlemeyecek. Mesela örnek göstereyim hemen. Yani gidiyor, bir sıkıntı yok ama normal bir yürüyen humanoid robot gibi bir ilerlemesini beklemeyin. Bu birazcık da aslında etkileşimli bir robot ve bu robotun aslında farklı yayınlanan kaynak kodları da var. Onlar da mesela öndeki sensörle bir cisim gördüğünde başka yöne gitmesi gibi veya dans etmesi gibi veya işte size Mario, Happy Birthday gibi müziklerin çalması gibi farklı fonksiyonları da mevcut. Bu robotun tabii ki en önemli özelliklerinden bir tanesi Scratch'le de programlanabiliyor. Yani
Evet, bu robotun en önemli özelliklerinden bir tanesi Scratch'te de programlanabiliyor. Buradaki arkadaşımız da bunu söyledi zaten. O yüzden hani sadece yetişkinler için falan düşünmemek lazım. Çocukların da böyle etkileşimli bir robot yapması için satın almak yerine bu robotu yapmak da bence mantıklı açıkçası. Evet, bu projeyi de böyle tamamlamış olduk. Ve bir numarada ise gerçekten işinize yarayacak, daha çok genel kitleye hitap edecek taşınabilir Bluetooth hoparlör. Açıkçası günlük hayata yansıyan ve yapılan projenin kullanılabilirliği açısından en iyi projelerden bir tanesi bu. Yani günlük hayata yansıyan diyorum. Şimdi her projeye en iyisi bu diyorum ama hepsinin farklı özellikleri var açıkçası. Yani aslında sizin elektronik mağazalardan gidip satın aldığınız taşınabilir Bluetooth hoparlörü biz burada yaptık. İsterseniz lazer printer kullanabilirsiniz. Biz bu videoda lazer printer kullanmıştık. Tahtadan yaptık dış kısmını istediğimiz desenlerde. İsterseniz üç boyutlu yazıdan basabilirsiniz ve şeklini de kendinize göre tasarlayabiliyorsunuz. Ve günlük hayatta da çok kullanılabilir bir şey oluyor. Ve tabii ki pil kapasitesini istediğiniz gibi arttırarak belki iki gün boyunca müzik çaldırabileceğiniz bir sisteme dönüştürebiliyorsunuz. Çünkü her şeyi siz ayarlıyorsunuz.
taşınabilir Bluetooth hoparlör yapacağız.
Bak söylemişiz.
Bu hoparlörümüzde şurada gördüğünüz speakerları kullanacağız. Bundan projemiz.
Tamam.
Bak detayları vermişiz burada ama birazdan. Bu videoda bize en büyük yardımcı olan Laser Box diye bir ürünümüz var. Belki biliyorsunuzdur. Evde böyle masaüstü lazer kesim yapabileceğiniz bir cihaz.
Buna basayım. Muhtemelen bu cihaz.
Burada yine Bluetooth ses aktarıcı bir modül kullandık. Evet. Burada şeyi çok gereksiz yapmıştık ya, hatırlıyorum.
Ya hoparlörün sesi
Bak şimdi şu kahve falan koymuştuk ya. Aynen şu. <laughs> Ya koyduk bunu, sonra tabii kahve parçalanıyor ya. Kahvenin tozu falan aralarına kaçtı. Böyle saçma sapan bir şey oldu yani.
Buradakinde bir çok hareket yok.
Gereksizdi biraz yani. Hala bak ısrar ediyorum bir de yani.
Şu kahveyle tabii temiz.
Neyse, ortalığı dağıtmıştık hakikaten. Evet, lazer kesime geldik. Abi şu desen çok güzel olmuştu ama ya. Hakikaten çok güzel olmuştu. Son hali gerçekten iyiydi. Çok şık ya.
Ve gördüğünüz gibi hoparlörün bu tuşlara play, back, ne kendinizin yapabileceği efsane bir hoparlör oldu.
Ya mağazada görsen alırsın şunu hakikaten. Ayıptır söylemesi, tasarımlar bize ait tabii ki.
Bu devreyi kurabilirsiniz. Çünkü telefonlarda bir yerden sonra uyarı verir. Kulaklarınız için yüksek ses zararlı olabilir diye bir nokta vardır. O gerçekten hem dışarıda hem dışarıda umarım projemizi beğenmişsinizdir.
Evet, süper projeydi. Bir de arkadaşlar bonus projemiz var. Bu bonus proje Robotistan kanalında değil. Bu da benim kendi kanalımda. Biliyorsunuz kendi kanalımda da artık böyle proje videoları, farklı videolar çekmeye başladım. Eğer henüz abone olmadıysanız kesinlikle şu yukarıya tıklayın ve benim kanalımda da bir göz atın. Eğer ilginizi çekerse abone olun. Bu sayede destek olabilirsiniz. Ve bonus proje olarak da gerçekten efsane bir proje ayırdım size. Star Wars hayranları mutlaka vardır. Hayranı olmasanız bile bu robotu mutlaka biliyorsunuzdur. Gerçek B B sekiz yapımı diye bir videomuz var. Bu video tabii ki daha birinci bölüm. Birinci bölümden sonra gerçek boyutlu bir B B sekiz robotu da yapacağım. O böyle tabii ki dört beş bölüm uzunluğunda olacak.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bir
Bu arada benim çocukluğumdan beri de böyle bir tarz robot yapayım, işte benim yardımcım olsun, asistanım olsun diye bir hep düşüncem vardı. Şu anda bu robotta yapay zeka yok ama büyük olan da yapay zeka olacak. Böyle birazcık daha onunla soru cevap şeklinde ilerleyebileceğimiz bir sistem olacak aslında. Bir izleyelim bakalım.
bölümde daha birlikteyiz. Bu bölümde gerçekten enteresan ve statik olarak. Gel otur yanıma.
Ve Utku geldi.
Babacım bugün ne yapacağız seninle birlikte? Bu projeyi Utku ile birlikte yapmaya karar verdik. Bu videoda da konuğum olarak geldi. Hoş geldin.
Neyse, bu detayları siz izlersiniz. Ben şimdi projenin daha çok detaylarına geçeyim. üç boyutlu yazıda gövdesini bastım. Çizimlerini de tamamen ben yaptım.
İnek çatı çin.
Utku anlatıyor orada bol bol bir şeyler.
Bu videoda dediğim gibi detaylarını çıktı almamız gerekiyor.
Ve daha sonra P C B tasarladık.
Gerber dosyaları ki bu kartlar
P C B'den sonra bu P C B'yi ürettirdik. Gördüğünüz gibi P C B montajını yapıyorum. Bu arada P C B'nin üzerinde aslında L iki yüz doksan sekiz ve bir adet Arduino Nano var. Yani normalde bu P C B'ye sahip olmadan da bu projeyi çok rahatlıkla gerçekleştirebilirsiniz. L iki yüz doksan sekizin kartını alabilirsiniz. Onun da linkini aşağıya bırakıyorum.
Eğer isterseniz bunları tercih ederek yapabilirsiniz. Gelelim burada mesela gövde montajları, iç mekanizma montajlarını yapıyoruz.
İstemediğim yöne gidiyor.
Bu projeyi çekmek biraz uzun sürmüştü. Yayınlaması da uzun sürdü.
Bu tür işlerle ilgilen çalışacak.
Evet. Ve sonuca bir bakalım. Boya işlemleri var en son. Her şey çalıştı. Artık boya var. Evet, geldi. Ya bu çok güzel proje ya. Bu projeyle arkadaşlar global bir blog sitesi olan Instructables'ta ikincilik ödülü aldım. Ve dünyada da gerçekten bu kadar efektif çalışabilen robot neredeyse yok gibi bir şey. Yani çok az kişi yapmış. Dünyada da çok olumlu tepkiler aldım, mesajlar aldım bu projemle alakalı. Çok iyi ya. Ses efektleri tabii ki kendisinden gelmiyor. Bunlar video sonradan eklediğim efektler ama gerçek modelde, yani büyük modelde o ses efektlerini kendisi çıkaracak. Bu zaten bir prototip, yani başlıktan da anlayabileceğiniz gibi. Bir deneme için yapılmış bir robot aslında. Boyalar zaten acemice yapılmış. <laughs> Böyle kendi videonu eleştirmek güzel oluyormuş ya. Böylelikle arkadaşlar projemizin sonuna geldik. Umarız bu videomu beğenmişsinizdir. Bu videoda böyle geçmişe dönük bir inceleme yaptık aslında. Bazı videoları ufak eleştirdik, bazı videoları size tekrar hatırlatmak için bir video yapmış olduk. Bu video ile alakalı düşüncelerinizi aşağıda mutlaka paylaşın. Çok merak ediyorum sizin de düşüncelerinizi. Ve kendi kişisel kanalıma abone olmak için hemen şuraya tıklayabilirsiniz. Robotistan kanalına abone olmak için de hemen şuraya tıklayabilirsiniz. Ve daha çok içerik için de şu yandaki videolara tıklayabilirsiniz. Bu videoya koyamadığım çok güzel videolarımız var ama burada yedi tane artı bonus yayınladığımız için bazı videoları buraya ekleyemedim. Siz bunları kendiniz inceleyebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bye bye.